Konoha Kaçkını.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Konoha Kaçkını kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha sizlerle birlikteyiz. Bugün arkadaşlar bu Ultra Max Pro Max destemizde en sevdiğim kart cadıyı çıkartıp Mega Şövalye'yi ekleyeceğiz. Oğlum herkes, oğlum nefret ediyorum bu Mega Şövalye'den de, herkes bu Mega Şövalye'yi oynuyor arkadaşlar. Mega Şövalye'nin seviyesi düşük. Önce bunu biraz yükseltelim arkadaşlar. Pay to win oyun olduğu için 10. seviye Mega Şövalye ile hiçbir şey yapamayız. Oğlum bir de buna kart güçlendirme iksiri basalım. Tamamdır. Yes yes. Let's go. Legenda. Oğlum. En sevdiğim kart cadıydı arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Oğlum oğlum bir dur bir dur. Buna bak buna bak. Hadi be. Oğlum iki tane bina kartımız var. İkisi de elimize gelmedi oyunun başında. Tüh. Mecbur bunu atalım arkadaşlar. Onlar çok vurmasın. Oğlum itolit oyuna bak ya. Başlangıç elimizi ne biçim verdi. Hadi oğlum silahşör intikamımızı al. Vur bir iki tane. Ay senin de buz ruhu. Bari bir tane vur. Oğlum hiç vurmadı. Oğlum iki tane bina kartı var. Oyunun başında bak bak. Bak bak hareketlere bak. Şimdi oraya güzelinden bir mega şövalye. Hadi oğlum iş yap bakayım mega şövalye. Ananı diğer tarafa git diyor. Çok iksir harcadı arkadaşlar. Bakalım mega şövalyemiz çalışır. Hemen bir binici. Hog Rider. Ananı oğlum. 12-14 seviyeymiş, hayır. Oğlum. Nefret ediyorum şu mega şövalyecilerden ya arkadaşlar. Mecbur o kulemize atlayacak arkadaşlar. Ondan sonra top atalım da bari çok vurmasın. Almaz o kulemizi değil mi hayvan eti yemiş. Vurma artık. Vurma. İtolit ya. Oğlum 500'e kadar indirdi kulemizi. Zaten oyunun başında o domuz binici geldi vurdu kulemize. Oğlum çok sakat başladık bu videoya. Şimdi arkadan Mega Şövalye ile bir atak başlatalım arkadaşlar. Aynen. Şimdi binici atarsa diye Goblin kulübem hazır. O diğer taraftan geliyor. O diğer tarafı hiç savunmadan 3 taç çekmeye mi gitsem arkadaşlar? Olabilir aslında. Hiç görmezden gelsem mi? Yok yok, onlar o bizi 3 taç çeker.
O bize 3 taç çeker arkadaşlar. Atlama bir yere mega şövalye. Oğlum bir dur yerinde mega şövalye. Ananı oğlum Valkür kulemizi aldı. Biz de vurmalıyız. Hadi binici. Almadan gelme o kuleye adamım. Al orayı. Aferin. Yalnız oğlum adam diğer tarafımıza da çok vurmuş. Oğlum yenilmeyelim bu videoda. Şöyle bir top. Savun onları top. Oğlum keşke oradan silahşör atmasaydım. Çok önden attım. Şöyle arkadan bir mega şövalye. Oğlum evrimleri de varmış bunun. Hayvan eti yemiş. Oradan kulemize vurdu arkadaşlar. O kuleye atlamasın diye. Goblin kulübesi yetiş. Oğlum. Şöyle bir tomruk vurmaz o değil mi? He? Oğlum çok zorlu bu şeyler altında maç yapıyoruz arkadaşlar. Oraya bir mega şövalye daha. Hadi oğlum 2 mega şövalye. Artık bu maçı kazanmalıyız. 2 mega şövalye var, daha ne olsun. Hadi oğlum biniciyi almadan gelme orayı. Oğlum ne alması, hiç o ataktan hiçbir şey çıkmadı. Ananı oğlum koruyamadık şeyi de. Köprü buradan bir mega şövalye basıp arkasından bir domuz binici basayım. Aynen öyle. Atla kuleye. Adamsın. Adamsın lan mega şövalye. Vur oğlum bir tane daha. Bıç. Oğlum mükemmel çevirdik ha. İyi iyi. Hemen diğer ele geçelim arkadaşlar. Fır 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 fır. Ne geldi? Bombacı tırt. HXJD geldi. Flamasında cadı var. Oğlum acaba Mega Şövalye destemize cadıdan daha çok mu yakıştı? Belki bina kartı yoktur elinde. Barbarlar 14 seviye. Hiç iyi gözüme gözükmedi. Oğlum geldi gene lanet kartı ya. Onlar kulemizi almaz değil mi? Oğlum aldı adam kulemizi ya. Tek atakta aldı kulemizi. Oğlum Mega Şövalye daha yeni elimize geliyor. Bu ikidir itolit oyun bize hep başlangıç elimizi kötü başlatıyor arkadaşlar. Şuraya bak, 3 taç yemeyelim lan. Oo kalmadı ki, 3 taç yedik. Kessem mi burada videoyu? Oğlum bu video buradan çeviremez miyiz? Yok, imkansız. Oğlum bu ne? Bu ne? Bu nedir? Oğlum adamın elit barbarı var. Boss haydutu var. Bu nasıl bir barzoluktur?
Oğlum imkansız, biz bu adamı yenemeyiz. Oho! Hayvan eti yemiş. Oğlum başka daha ne destende eksik senin? İtolite bak. Oğlum o da kulede patlayacak. Ananı ya. Oğlum bir oyun başlangıç elimizde vermedi şu mega şövalyeyi elimize. Yetiş! Ananı ya, yetişmedi. Neyse arkadaşlar, gördünüz işte Barzo hayvan eti yemişleri. Diğer ele geçelim. Erlamus Play. Oğlum şey ne güzelmiş bulaması. Hadi oğlum binici git bir tane vur, belki bina kartı falan yok. Aa oğlum kuleleri 11 seviye. Her şeyi kaçırdı adamım. Şimdi çok iksir harcadığı için kafasına bir mega şövalye atayım arkadaşlar. Mega şövalye de bir iksir harcasın, bir şeyler harcasın. Kule atlar mı? Adamsın. Yalnız o boss haydutu nasıl savunacağız biz? Oğlum yarasalara tek atmıyor bizim mızrakçılar. O kuleye atlamaz değil mi? Savunun ha o boss haydutu. Bak sakın. Ölmüyor ha. Oğlum bunun canı ne kadar fazla ya. İtolite iki kule. Ondan sonra mızrakçılar. Oğlum daha ona kim gelip vursun? Ali domuz binici. Ona alev topu atacağım mecbur. Ona mecbur alev topu. Çok iksir harcadık. Vur lan adamsın. Bıç. Oğlum 2.6 oynamayı özlemişim ya. Bu barzo desteleri filan oynamayı sevmiyorum. Bir dahaki video 2.6'ya geri dönelim arkadaşlar. Lig kupasında oynayalım hatta. 2.6 nerflenmiş arkadaşlar. Eskisi gibi güçlü değil. Çok güçlü evrimler, barzo kartlar var. 2.6 ile öyle her şeyi savunamıyorsunuz eskisi gibi. Oğlum şöyle arkadan bir mega şövalye atalım. Ah lan. Oğlum bu videoda 9. yıl özel videosu mu olsun? Size video sonunda 9. yıl şeyini de gösteririm arkadaşlar. 9 yıldır hesap duruyor ama bir tane max destemiz yok. O derece pay to win oyun yani. Oğlum 14 seviye mega şövalyesi varmış. İyi bari en son oyun maçını sonuna kadar saklamış. Hadi oğlum indirin onu, orada gelmesin bizim sahaya. Şimdi oraya boss haydut da basar diyecektim. Tam dememin üzerine hemen bastı, hayvan etiymiş. Mecbur topta atacağız arkadaşlar. O kuleye atlar yoksa. Şöyle saldırıya iksir harcayamasın diye domuz binici oyalansın onunla. Aynen.
Şimdi buradan bir mega şövalye de atayım. Onunla da oyalansın. Aynen öyle. Tamam, bitti burada oyun arkadaşlar. O mega şövalyeyi olaya konuşmayı unuttum lan. Oha oğlum, evrimlisi varmış bir de. E bu hıyar niye atmadı daha önce mega şövalye? Hem de evrimlisi varmış. Oğlum bu adam tam bir barzo ha. Şuraya bak, boss haydut var, mega şövalye var destesinde. Neyse, sen bu bıçağı hak ettin. Bir daha barzo oynadığını görmeyeyim. Yürü git lan. Erasmus Play. Son bir el daha girelim arkadaşlar. Clasher, Clasher. Oğlum bıktım şu mega şövalyeciler, boss haydutçular. O boss haydut çok güçlü bir şampiyon arkadaşlar. Hatta en güçlü şampiyon diyebilirim boss haydut'a. Ama bizde yok. Oğlum nereden çıkaracağız onu da bilmiyorum. Şöyle uzaktan bir silahşör atalım. O fişekçi yaklaşsın kafasına bir mega şövalye. Aynen. Artık vursun o arkadaşlar. Gerçi 14 seviye kulemizi alabilir. Oğlum mega şövalye nereye atlıyorsun ya? Hadi silahşör, sen daha çok vurman lazım. Vur vur vur. Aslında o daha karlı. Yo yo, biz daha karlıymışız. Adamsın lan. Bir tomruk da atayım şuraya. Tamam. Yok yok, sen şey atmak yerine alev topu atacağım oraya arkadaşlar. Burayı güzelinden bir savunalım öncelikle. Oraya oyun sonu bir alev topu atacağım. Hatta direkt atayım gitsin. İksirimiz doldu. Aynen. Yat lan aşağıya. Biz de Goblin kulübesi kuralım. Aynen şuradan kuralım. Buz ruhu da atalım. Silahşör de atalım. Top da atalım. Oğlum geçilmez defansımız. Ve artık atak yapmayacağım arkadaşlar. Savunuruz 1300 canlı kuleyi. O Valkür de çöp oldu. Aynen öyle. Şimdi köprüden ne basabilir ki bu? Ne basacaksın adamım? Hadi bas. Bir tane tomruk atalım. Elimize bina kartı gelsin. Nice nice. Kurduk bina kartını. Oraya kesin deprem atar. Buraya bir mega şövalye de yakışır. Aynen öyle. Tamam, artık atağa çıkmamız lazım arkadaşlar. Atlayacaksın mı mega şövalye? Oğlum sen atlayana kadar. Al o fişekçiyi de silahşör.
Oğlum yalnız adam vurmaya başladı ha. Atak yapmamız lazım arkadaşlar. Oraya bir tomruk. Aynen öyle. Bir domuz binici. Önden bir goblin kulübesi. İndirin oğlum o Tesla'yı. Tam bu saatten sonra daha vuramaz arkadaşlar. Şöyle bir top. Hayır hayır oğlum, dur dur dur. O son dakika satmayalım. Bıç atabiliriz arkadaşlar. <laughs> Kazancımız kesinleştikten sonra bıçı atıyoruz. Yes. İyi iyi. Let's go. Fır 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 fır. Ne geldi? Tırt. İskelet. Durun şunu da açalım, öyle videoyu bitirelim arkadaşlar. Fır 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 fır. Oğlum bir yıldızı geçmiyor. Durun bu ne? Bunu da açalım. Bu bir şey değilmiş. Size video sonu şeyi gösterecektim arkadaşlar. Bakın 9 yıl oynandı ama bir tane max deste yok. Bakın ilk main destemiz max değil. Sonradan ikinci main destemiz max değil. Neyse evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye.